Koçtepe köyünden ve tapusu oraya ait ve oradan alınmış olan ve o sahaya kurulmuş olan e, deponit alanımız vardır. Şu anda bu deponit alanımız, Türkiye'de on iki tane deponit vardır. on iki deponit içerisinde Türkiye birincisi, en kaliteli, en temiz ve en düzenli olan bu deponit alanımız e, Türkiye birincisi olarak seçilen bir deponit alanıdır. Biz bununla kalmak istemedik. Bu deponit alanımızın üzerine enerji sistemi kurmak düşüncemiz hasıldı uzun zamandan bu yana, birkaç seneden bu yana. Şu anda onun ihalesini yaptık. Bu, bu ihalemizin neticesinde Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'ndan da izin alınması gerekiyor. Sanırım müracaatımız çok önceden yapıldı zaten. Ee, ve o müracaatı yaptıktan sonra da ihalemizi de yapmış olduk yani. Ve ihale bedeli altı milyon lira. Tahmin ediyoruz ki bir, bir buçuk ay sonra da bizzat inşaatı başlayacak. Yalnız bunun bir buçuk megawatt enerji elde edeceğiz buradan. Ee, hem belediyemizin çok ciddi bir gelir kaynağı oluyor. Bunun makinaları, araçları vesairesi alınmış. Bir buçuk ay sonra yerinde montaja başlanacak. Ve böylelikle bu enerji santralımızı, elektrik elde etme santralımızı kurmuş oluyoruz. Yalnız burada bir sistem var. Bunu anlatmak istiyorum. Enerji evet, e, takriben her ay beş yüz milyon lira elektrik elde edilecek buradan. E, bir bekleme süresi vardı. Elektrik enerjisinin çıkması için gaz oluşması süresi vardı. O da beş sene civarında oluyor. O da oluşmuş durumda. Tam zamanı şimdi fabrikamızda, daha doğrusu enerji eden sistemimizde kuruyoruz. Onun için ben e, yakınındaki çok sevdiğim bir köy var. Koçtepe köyü var. Ben bir ara müjde etmiştim. Bunu çözdük. Onu müjde etmek istiyorum. Şu anda enerji sistemi kuruluyor. Bir, bir iki aya kadar temeli başlayacak. Şeyi, ihalesi bitti. Yapımı bitti. İhale yapım ihalesi bitti. Buradan hem belediyemiz o çöplerden enerji edecek. Bu tesisin orijinalliği şu, en sevindiğim tarafı bu. yirmi dört saat böyle emisyon yapacak. Çekince onu enerjiye çevirecek. O yirmi dört saat çekmesinden dolayı da kokuyu verme değil, içinden enerjiye döndürme sistemi diye çok araştırdık. Yani büyük bir amortismanı yok bunun. Normal bir geliri de iyi, enerjiye çeviriyoruz. Onu bir evvela size haber vereyim dedim yani. Onu bilginiz olsun. Ha, evet.
Fakat bu konuda bilgisi olmayan, kendi bilmeyen zekasıyla kendini alay eden bir milletvekili girip konuşmalar yapıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. O kendi zekasını bir defa çöplüğe atmış bir insan sıfatıyla konuşuyor. Yani bilgisiz bir insan olduğunu ortaya atıyor ve köylüleri de bu konuyla kandırmak istiyor. Burada emülsiyon sistemiyle yirmi dört saat çöp sisteminin içinden drenaje boruları, drenaje boruları döşeniyor. İnce delikli borular buradan emisyon yapılıyor. Yani devamlı havayı çekiyor. Dolayısıyla çöp tesisinin, çöplerin üzerinde bile gittiğimiz zaman üzerindeki giden insana bile kokmayacak. Çünkü emerekten içinden altından zaten koktuğu zaman enerji elde edilmiyor demektir anlamındadır. Emisyon sistemiyle çekme, vakum veyahut da vakum da diyebiliriz. Vakum sistemiyle alttan borularla çekiliyor ve bu e, çektiğimiz hava ve enerji sistemi, koku sistemi burada enerjiye dönüştürülüyor. Yak, yakma sistemiyle gaz elde ediliyor. Gazdan da enerjiye çevriliyor. Böyle teknik bir sistem ama ve bir direm bırakın üç kilometre ilerideki köye kokunun gitmesi, bu tesisin üzerinde yani çöplerin üzerindeki gezen insanlara koku gitmeyecek. Çünkü içeriden emdiği için yukarıdaki çöpün kokusu da oraya çekilecek ve vakum sistemiyle bu devam. Zaten bunu yapamazsak enerji elde edemeyiz. Koku çıktığı zaman enerji kaybı demektir. Çünkü o işletmeci de orada enerjiyi kaybedecek göz yok. Onun için orada bir direm koku olmayacak. Onun için bu tekniği de birazcık daha açıklayaraktan ben, çünkü önümüzde bir literatür ve bilgilerle çalışıyoruz bunu. Öyle bilgisizce bir çalışma değil. Bunların hepsi bilerek teknik şekilde yapıyoruz ve Türkiye'nin en ileri, Türkiye'de yapılanların en ileri teknolojisinde bir sistem oluyor bu. Gaz sistemi ile elde ediyoruz. Daha sonra da çok ileriki senelerde de bunu dönüştürme sistemi de yapılacak. Daha yeni teknolojiler çıktığı zaman yanma sistemiyle, yani yanma enerjisini de enerjiye çevirerek doğaya hiçbir yanlış, yani zararlı demek istiyorum, vermeyecek şekilde dünyada gelişimler başladı. Bunun on on beş sene vakti var daha gelişi ama o gelişmeden önce biz bu en teknolojik sistemle e, ülkemize, memleketimize enerji elde ediyoruz. Kaybedilen, gömülen, toprağın altına gömülen çöplerden. Onun için bu koku konusunda bazı lüzumsuz, bilgisiz insanların tenkitleriyle kafa karıştırmasına gerek yok. Ben Koçtepelilere bir kere daha müjde ediyorum. Bu bir yıl içerisinde bitecek. Değerli, çok sevdiğim bu köye en sevindiğim tarafı da kokuyu önlemek.
E, kazançtan daha çok Koçtepe'ye koku vermemek düşüncesiyle çok sevinçli olduğum bir tesistir. İnşallah e, bu örnek tesis çok yerlerde örnek olacaktır ülkemize. Bu açıdan e, Isparta'mıza, ülkemize ve özellikle Koçtepe köyümüze hayırlı olsun diyorum. Çünkü Koçtepe köyüne önümüzdeki bu yedi Haziran'dan sonra ciddi bir seçimde bakanlıklar falan partimizin olursa biz orayı ayrıca de bir düşüncemiz var. Milletvekili adaylarımızla da görüştük. Ee, Koçtepe'yi de örnek bir köy yapacağız. Adına ayrıca ikinci bir isim daha koymak istiyorum. Çiçekköy yapacağız orayı. Bu bilgi olsun, görgü olsun. Bir daha cahilce tenkitler de insanlar yapmasınlar. Bilsin, öyle yapsın. Onun için de bu toplantım aynı zamanda hem bir e, gerçekçi bir müjde ve aynı zamanda da bu şekildeki insanlara da ders olsun istiyorum. Böyle yalan gidip de dolan konuşmalar artık Türkiye'den kalksın. İnsanları e, aldatma partisi haline gelmesinler. Onu, onu da söylemek istiyorum. İnşallah tekrar ülkemize ve milletimize bu güzel tesisimiz Isparta'mıza da başta olmak üzere hayırlı olsun diyorum.